Merhabalar, İzmir Özel Can Hastanesi Diyabet Eğitim Hemşiresi Fatma Hemşire. Diyabet, insülin eksikliği ya da insülin etkisizliği sonucu kanda şeker seviyesinin yüksek seyretmesiyle kendini gösteren bir hastalıktır. Diyabet ömür boyu süren kronik bir hastalıktır. O yüzden bu hastalık tanısı alan tüm kişilerin rutin takip ve tedavileri ve eğitimleri çok çok önemlidir. Hastanemizde dahiliye, endokrin, göz, beslenme uzmanımız ve diyabet eğitim polikliniğimizle beraber sizlere bir ekip halinde hizmet vermekteyiz. Diyabet tanısı alan tüm hastalarımıza ve gebelerimize hipoglisemi eğitimi, koruyucu ayak bakımı eğitimi, kendi kendine insülin yapma becerisi, kendi kendine kan şekerine bakma ve takip etme becerisi, beslenme eğitimleri, öz bakımı ile ilgili bir takım eğitimler vermekteyiz. İzmir Özel Can Hastanesi olarak tüm hastalarımızı ve gebelerimizi hastanemize bekliyoruz.